Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, en önemlisi de sağlığınız yerindedir. Size söz verdiğim gibi tam kapanma günlerinde her gün bir fotoğraf okuması yapmaya devam ediyorum. Kapanmanın son gününe kadar da devam edeceğim. Ancak ben ne kadar stoklarımı eritmeye çalışsam da sizden fotoğraf yağıyor. Teşekkür ederim. Üstelik bazı arkadaşlarımız beşer onar fotoğraf gönderiyor. Hem benim içlerinden birini seçmemi hem de değerlendirmemi bekliyorlar. Siz her bir fotoğraf okumasını yaklaşık 10 dakika civarında izliyorsunuz. Ancak o 10 dakikalık videonun oluşması için benim 2-3 saat harcamam gerekiyor. Fotoğraflar bu hızla gelmeye devam ettiği için stoklarım sürekli büyüyor, eritemiyorum. Bu nedenle artık sizlerden gelen fotoğrafları kabul etmeyeceğim. Ta ki elimdeki stokları eritene kadar. Üzülerek söylüyorum, lütfen artık fotoğraf göndermeyin. Bununla birlikte ben fotoğrafımın mutlaka değerlendirilmesini istiyorum, bu benim için önemli ya da profesyonel danışmanlık istiyorum diyorsanız bunun için benimle temasa geçebilirsiniz. Ne yapabileceğimizi karşılıklı konuşur, birlikte karar veririz. Şimdi gelin bugün için seçtiğim fotoğrafı birlikte değerlendirelim. Hadi buyurun. Bugün inceleyeceğimiz fotoğrafı Meriç Aktar isimli arkadaşımız göndermiş. Meriç Bey'in daha önce yine göz terbiyesi fotoğraf okuma seanslarının içerisinde bir fotoğrafını daha okumuştuk. O fotoğraf da çok güzeldi. Bugün yine bize çok güzel bir fotoğraf göndermiş. Kendisine desteği için teşekkür ediyorum. Fotoğrafçı fotoğrafta ne çekmiş, bize neyi göstermiş? Bir atölyede, çömlekçi atölyesinde çalışan bir çömlekçi var. Atölyenin sol tarafından muhtemelen pencere olduğunu ya da yüksekçe bir kapı olabilir. Kapı olduğunu ya da pencere olduğunu düşündüğümüz yerden içeriye çok tatlı bir ışık giriyor. Bu ışık hüzmesi içerisinde çömlekçi ustasını biz ters ışıkta silüet olarak görüyoruz. Ancak bu silüetin kontürlerinde, sınırlarında çok güzel bir ışık alıyor. Dolayısıyla bu silüetin sınırlarını çok net, çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Arka tarafta bir ayna var ve fotoğrafçı çok zekice bir şey yaparak çömlek ustasının yüzünün görmediğimiz tarafını da aynadan görebiliyoruz. Yine fotoğrafta üretilen vazoları sıralanmış bir şekilde ön tarafta gördüğümüz gibi çömlekçi ustasının Elindeki taşıma tahtasının üzerinde de vazoları görebiliyoruz. Fotoğrafçı bu fotoğrafı nerede çekmiş? Mekan nedir ve bu mekanın fotoğrafa katkısı nedir sorusunu sorduğumuzda fotoğrafçı fotoğrafı çömlek ustasının atölyesinde çekmiş. Elbette ki bu fotoğraf atölyede gördüğümüz diğer detaylarla birlikte çok güzel hale gelmiş. Dolayısıyla bu çömlekçiyi alıp buradan başka bir yere çıkarıp koysanız bu fotoğrafı elde edemezsiniz. Dolayısıyla mekanın fotoğrafa önemli ölçüde katkısı var. Yine fotoğrafçının kullandığı ışık, yani fotoğrafı ne zaman çektiği sorusuyla sorguladığımız ışık fotoğrafa ne kadar etki etmiş dersek, ne kadar katkı vermiş dersek çok büyük ölçüde katkı vermiş. Zaten bu ışığın getirdiği güzellik fotoğrafı keyifle izlenebilecek hale getirmiş. Yanal bir ışık geliyor sol üst köşeden ve bu yanal ışık çömlekçi ustasının yüzünün bir tarafını aydınlatırken fotoğrafçının bulunduğu taraf karanlıkta kalıyor. Yine kontürler belli, çömleklerin şekillerini ortaya çıkaracak kadar güzel bir ışık var ve ortama mistik bir hava katacak çok tatlı bir ışık var. Dolayısıyla fotoğrafa ışığın katkısı inanılmaz ölçüde büyük. Fotoğrafçı bu fotoğrafı nasıl çekmiş sorusunu sorduğumuzda EXIF bilgilerinden anladığımız kadarıyla 105 mm f1.4 lensle f8 diyaframda çekmiş. Böylece hem çömleklerin hem çömlek ustasının net görünmesini sağlamış. Bu tür mekanlar loş, karanlık mekanlar olduğu için fotoğrafçı ISO 800'e kadar yükselterek ışığı doğru değerlendirme fırsatını yakalamaya çalışmış ve içeride hareketi dondurabilmek için çömlek ustasının hareketlerinde netsizlik yaratmasın diye 1/400 gibi bir perde hızı seçmiş. Spot ölçüm yapmış ve diyafram öncelikli bir çekimle fotoğrafı gerçekleştirmiş. Kompozisyonel açıdan baktığımızda kadrajın yerleşimi de tıpkı ışığı gibi çok iyi. Altın oran ızgarasını fotoğrafın üzerine yerleştirdiğimizde çömlek ustasının altın oran çizgisinin üzerine yerleştiğini, yine taşınmakta olan çömlek tablasının da altın oran çizgisinin üzerine yerleştiğini görüyoruz. Diğer taraftan bir önemli öge çömlek ustasının aynadaki yansıması ki o da yine altın oran çizgisinin üzerinde. Dolayısıyla fotoğrafçının kadrajına ne kadar dikkat ettiğini buradan görebiliyoruz. Yine bu fotoğrafı değerli kılan, anlamlı kılan, güzel olmasına katkı veren bir diğer öge de ışığın güzel kullanılması olduğu kadar çömlek ustasının aynadaki yansımasının kadraja dahil edilmesi. Böylece fotoğrafa baktığımızda çömlek ustasının bize bakan yönünü silüet olarak görüp Kontürlerini görürken aynadan da yüzünün diğer tarafını görebiliyoruz ki son derece akıllıca, son derece zekice yerleştirme yapılmış kompozisyona. Bu anlamda düşündüğümüzde kompozisyon kurgusu da son derece sağlam, son derece güzel. Fotoğrafçı bunu neden çekmiş? Her şeyden önce konu fotoğrafçılar için ilginç bir konu. El sanatlarıyla uğraşan insanlar, üstelik de bu el sanatları ileriki kuşaklara doğru taşınmayacaksa, gitgide azalan türde şeylerse fotoğrafçılar için ilginç bir konu. Fotoğrafçı öncelikle bu konuyu çalışmak istemiş. Bu bir. İkincisi, son derece güzel bir ışık yakalamış. Böyle güzel içeriye huzme şeklinde sızan bir ışıkta bu fotoğrafı görüp fotoğrafçının neden çektiğini anlamamak elde değil. Hepimiz böyle bir fotoğrafı gördüğümüzde çekmek isteriz. Fotoğrafçı da bunu görmüş ve son derece başarılı bir şekilde çekmiş. Fotoğrafı ben beğendim mi? Evet, çok beğendim. Meriç Bey'in gönderdiği diğer fotoğraflar gibi ki videonun sonunda bunları size hızlıca göstereceğim. Diğer fotoğraflar gibi bu fotoğrafta üzerinde düşünülmüş, kadrajı, kompozisyonu son derece itinayla hazırlanmış, ışığına özen gösterilmiş bir fotoğraf. Bütün bunlar bu fotoğrafı beğenmem için yeter de artar bile. Ben olsaydım ne yapardım? Bu fotoğrafa ilave olarak bir şey yapmak mümkün değil. Meriç Bey'in bir önceki fotoğrafında da söylemiştim. Fotoğrafa herhangi bir katkı yapmak mümkün değil. Fotoğrafı ben de olsam bu şekilde çekmek isterdim. Bu güzel fotoğraflarını bizimle paylaştığı için, üzerinde yorum yapma, değerlendirme yapma fırsatı tanıdığı için ve kendini yetiştirmekte olan arkadaşlara güzel fotoğraf nasıl oluru gösterme fırsatı verdiği için Meriç Bey'e tekrar teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Şimdi Meriç Bey'in gönderdiği diğer fotoğraflara da hızlıca bir bakalım ama onları elbette değerlendirmeyeceğiz. Evet, bugünkü fotoğrafımızda birlikte değerlendirdik. Umarım size faydası olmuştur. Umarım yeni bir şeyler öğrenmenize yardımcı olabilmişimdir. Videonun başında yaptığım duyuruyu kısaca hatırlatarak bitirmek istiyorum. Elimde çok fazla sizlerden gelen fotoğraf biriktiği için daha fazla fotoğraf kabul edemeyeceğim. Lütfen fotoğraf göndermeyin. Profesyonel fotoğraf danışmanlığı talep ediyorsanız bana ulaşın, ne yapabileceğimize birlikte bakalım. Yarın yeni bir videoda yeni bir fotoğrafı okumak için birlikte olacağız. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.